Tayyip
Ben Ahmet Yesevi'de de aynısı var. Ahmet Yesevi altmış üç yaşından sonra inzivaya çekiliyor. Bir bodrumda yaşıyor. Neden? Hazreti Muhammed altmış üç yaşında öldü ya. Bu da altmış üç yaşından sonra yaşamayı haram kılıyor kendine. Sonra diyorlar ki ama şimdi bu Ahmet Yesevi cuma namazını kaçırıyor. Cuma cemaatle kılınmalı. Meğersem cuma namazı vaktinde bu Türkistan'dan T Kahire'ye ışınlanıp cumayı orada kılıyormuş, sonra geri geliyormuş bodrumuna. Bunu kitaba koymuştum ben. Ahmet Yesevi Airlines diye. Yalnız şöyle bir vak- vakit var. Hani Türkistan'da cuma vaktine göre ışınlanıyorsa cuma vakti Kahire'de farklı. Arada yerel saat farkı var. Hani onu hesaplamış mı acaba? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Cuma'yı birden combo yapma maksadı.
Yalnız Ahmet Yesevi'ye girsem mi acaba? Çok fenadır. Yani bir fakirine...
Ama şöyle bir dakika.
He.
Şey olarak tarihten aldığım zaman ben mecbur gireceğim sen girmesen de.
Aha.
Türkistan'da bu işin kökeni Ahmet Yesevi'den başlıyor.
Tabii tabii.
Nakşiciler, Sadat dedikleri mevzu oradan başlıyor.
Tabii Türklere Türklere bu zehri en çok bulaştıran Ahmet Yesevi'dir.
Ahmet Yesevi'nin ben
Türk bir kere yani. Çünkü Mevlana dediğin işte Fars, diğeri bilmem ne şu bu. Fakat bu Ahmet Yesevi baya yani of bilmem kaç bin ev, evliyanın reisi denilen bir adam.
Alevi olduğunu da şey